Arkadaşlar Seyir Restoran kafeye geldik. Burada serpme kahvaltı yapacağız. Deniz manzaralı bir kafe. Kahvaltımızı yaptık, çayımızı içtik. Şimdi Mençuna Şelalesi'ne doğru gidiyoruz. Arkadaşlar Artvin'in yollarından geçiyoruz ve yollar bomboş, çok sakin bir yer. Ses de yok. Kahvaltı yaparken bir ses vardı, inşaat sesi. <laughs> Ama onun haricinde ses yok cidden yani. Çok sessiz, sakin bir yer. Tabii şu an Artvin'in merkezi değil, Ahravi'deyiz. Ahravi'de çok ses yok. İçlere merkeze doğru gittiğimiz zaman nasıl bir yoğunluk olur bilmiyorum. Çok da yoğunluk olmaz gibi. Şuradan alsak mı?
Uy, buz gibi su.
Abi şelale ne taraf? Şu ana yoldan mı çıkacağız yukarı?
Nurul abi yukarıdaymış şelale.
Bak bu taraftan gitmemiz lazım. Yürüme diyor abi. Senin gözüne ne oldu?
Bilmiyorum.
Şişmiş biraz. Artvin Devlet Hastanesi'ne gideriz artık. Bak, millet oradan yürüyor, biz de oradan yürüyeceğiz şu aradan.
Oha.
Yukarıda bir sürü arı kovanı var. Orada bir arıcı abimiz var demek ki. Zaten burada değişik değişik arılar görmeye başladık. Tombul arı, ince uzun arı.
İyi dört buçuk geçe.
Şu tarafta çay bahçeleri var. Yürüye yürüye bir hal olduk. Mençuna Şelalesi'nin en güzel fotoğraflarından bir tanesi de şu, şurada gördüğünüz köprü. Köprüde harika bir atmosfer var. Şimdi o köprünün üzerinden hep birlikte geçeceğiz. Karadeniz turunun finalini Artvin'de yapmak gerçekten çok güzel. Şimdi onun altına girip yağmur gibi ıslanmak var. Oo, rüzgarla beraber zaten yağmur gibi geliyor.
on bir dakika kırk saniyedir kayıtta ha.
Ne yapsak? Atlasak mı suya?
Saçmalama oğlum, üşüyorum ben şu an.
Ne üşümesi abi?
Oğlum şuralarım ıslak, buralarım dondu şu an.
Yok yok.
Göğsüm ağrımaya başladı.
Soğuk su soğuk ama. Arkadaşlar Mençuna Şelalesi'ne gittik. Gördük. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Ekibimizin doktoruna mesaj attık. Ve kendisi diyor ki Baha'nın gözü iltihap toplamış.
Ee, bir de şey soracağım. Bu otuz dokuz T L vergi dahil mi?
Poşet çayı demledikten sonra çıkarıp soğutun ve gözünün üstüne koyup beş dakika sonra yıkayın diyor. Şöyle de göstereyim. Ekibin doktoru.
Anladım.
Bu da Baha'nın gözü.
Şey
Yoksa hastaneye götürecektik. Arkadaşlar bakın. Tek sis manzarası Trabzon ve Rize'de yok.
soracağım. Mesela ben şu an on beş yirmi paketi alsam altı ay veya başka
Artvin'de de var. Ya.
Boynuzları şimdiden çıkmış baksana.
ee, bir şey, bir şey soracağım.
Arkadaşlar görüyorsunuz ufak ufak şeyler var ya.
Sözünü kesiyorum ama yurt, yurt dışında altmış dakika geçerli derken
Kardeşim niye burada konuşuyorsun? Burada çekim yapıyoruz ya. Çekim çek.
ha ben şimdi bu paket ne zaman gün, yeni gelir mesela bana şimdi?
Ben sevsem
Ha tamam.
Deliklikaya Şelalesi'ne doğru gidiyoruz. Durup mola verdik. Canımız kahve çekti. Deliklikaya Şelalesi şu an tamamen bize ayrılmış durumda. Hadi var mısınız lan girmeye?
Ben varım abi, şortumu giyinip geliyorum. Ben girerim.
Kanka bildiğin ortasından atlayacaksın içeri. Derin olacak.
Ben şortumu giyinip geliyorum.
Ay, ay bastı lan.
Ayağı yere değiyor bak.
Güzel mi? Buz gibi var ya, dondum dondum. Sen sokmadın lan suya. Ha, terlemedin mi suya?
Üste çıkınca dedim ki atlasam mı dedim, sonra da yemedim.
Arkadaşlar şimdi Baha'nın gözüne pansuman yapacağımız için çayı ayıklıyorum. Hem içeriden hem dışarıdan tedavi oluyor şu an. Bir yandan çay içiyor, bir yandan çayın poşetini gözüne tutuyor. Böyle güçlü bir tedavi yöntemi buldum.
Bergamotlu çay iki katı daha güzel.
<laughs> Alternatif tıp serimizin birinci videosuna hoş geldiniz. <laughs> İlk denek bağ. Ormanın derinine kadar hissediyorsunuz böyle ya. Her taraf yemyeşil. Hatta şuna bakın. Kopmuş. Kocaman yapraklarla dolu bir orman. Arkadaşlar şimdi yolumuza çıktık. Kamp alanımıza gidiyoruz. Tabii kamp alanımız belli değil. Bir yerle konuştuk. Oraya gideceğiz. Bakacağız, konuşacağız. Yol üstünde başka kamp alanları varsa oraya da uğrayacağız. Oralarla da konuşacağız. Neresi kafamıza yatarsa. Artvin'in köy yollarında yolumuzu arıyoruz. Navigasyonu yazıyoruz. Navigasyon bizi götüremiyor. Saçma sapan yollara sokuyor. Artık kafamız nereye eserse oraya gidiyoruz. Allah, bu nasıl yol lan? Nereye çıkıyoruz? Otoyoldan gitseydik oradan en azından <laughs> otoyolda olurduk anasını satayım. Burada köy yolundan gidiyoruz akşam karanlığında.
Bir şey yok,
Allah Allah, ne yapıyor oğlum bu?
Ay soldan geç abi, hadi ne bekliyorsun?
Kanka ayağa mı girmiş yanlışlıkla lan?
Hayır abi şey girmiş işte.
Biri mi yapıştırmış ya?
Sağ abi, hadi bir yerden geç. Mustafa abi daha durma, tamam. Şuradan biri gelecek şimdi, bak geliyor.
Arkadaşlar Artvin'in yollarını övdük övdük. En sonunda şehir merkezine geldik. Şehir merkezinde hiç beklemediğimiz yollarda dik bir yamaçta bir taşlı topraklı yola denk geldik. Böyle düpdüz dümdüz sanki böyle Çamlıca'ya tırmanıyoruz. Yokuşu çıktık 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 çıktık. Tabii zorla çıkıyor araba. En son ucunda kaldı araba. Tam böyle yokuşun sonunda. Sonra oradan inmek zorunda kaldık. Bayağı zor anlar yaşadık.
Ortaya nazar değdirdik yollara.
<laughs> O dayı bize güldü ya, ondan sonra bize. <laughs> O dayı bize gülmeyecekti. Yol.
Allah'tan yer vardı orada. Dönecek yer vardı.
Neyse. Daha kalacak yerimiz yok zaten. Artvin'in renklendirilmiş yollarını görüyorsunuz. Artvin bizi çok yordu Artvin. Buraya gelene kadar çok güzeldi. Hava kararmaya başlayınca bizim işler tersi dönmeye başladı. Şöyle şurada bir odamız var. Burada iki kişi kalabilir. Seccademiz var, namaz kılabilir. Apartta özellikle abi dedi ki kızlı erkekli almıyorum dedi. Yatacağız. Yarın Artvin'i gezeceğiz.
Uyuyoruz sabah beş gibi gümbür gümbür sesler geliyor. Lan dedim ne oluyor yukarıda, dedim binayı mı yıkıyorlar? Meğerse dağdan kayalar düşüyormuş. Kaya çarpmış falan. Şu da herhalde bak o zaman düşmüş.
Bu yoktu abi.
Bayağı adamın arabasına taş gelmiş. Park edilmiş arabaya dağdan taş gelmiş işte. Biraz böyle içeri göçmüş. Ufak. Pertimiz çıktı bizim artık ya. Vallahi yani. Ben de yukarıdan geliyor zannettim. Yukarıdan geliyordu zaten sesler. Ama meğerse evin duvarına falan şeye falan çarpıyormuş. Üst kattakiler falan açtı kapıyı, dışarı bakıyorlar. Aş, alttan alt taraftaki komşu çıkmış bakıyor. Buraya kadar gelmiş komşu. Bütün herkes ayaktaydı.
Bizim yanımızda değil.
Biz de çıktık baktık. Nurullah'la. Arabaya gittik tabi. Tabi tabi.
Nurullah abi nerede?
Bilmiyorum, arabanın anahtarını aldı gitti artık. Eve mi dönüyor, İstanbul'a mı dönüyor, kaçıyor mu? Hemen burada da bir tavuk çiftliğimiz var. Taze yumurta alıyoruz. Kapat. Dün var ya çıktım anasını satayım saat beş gibi. Ayakkabım komple su olmuş. Dün kahvaltı yapmaya gittik tabii, güzel bir serpme kahvaltı yaptık. Ee, Artvin A V M'ye gittik. Ve Simit Dünyası diye bir yer vardı. A V M'ye girerken GoPro elimizde gördüler. Dediler ki işte o ne falan, işte dedim GoPro falan vesaire işte. Ondan sonra dediler ki işte kamera, kamerayla, kamerayla içeri giremezsiniz falan. Yani ben de ne yapayım? Sokmadık kamerayı yani. İstanbul'da üç yüz altmış tane A V M var. Belki dört yüz olmuştur bile. Hiç böyle bir sorun yaşamıyoruz ama e, kıçı kırık bir A V M'ye girerken
A V M de A V M değil ha. üç artı bir A V M.
Aha, üç artı bir A V M yani gecekondudan A V M yapmışlar. Neyse şimdi cam terasa gidiyoruz. Oradan da Kafkasör Yaylası'na geçeceğiz. Orada da bir seyir terası, seyir tepesi varmış. Neymiş o? Neredesin? Yankı Tepesi varmış. Yankı Tepesi'ne gideceğiz Kafkasör Yaylası'nda.
Bir bağırıyorum böyle beş saniye sonra geri geleceğiz.
Huu, çok severiz ha, bağırırız orada. Şey, dün gece çok olaylı geçti cidden. Dün akşamdan beri yolda köpek gördük böyle, köpekler.
Evet.
Polis bizi durdurmuştu. Durdurduktan sonra böyle biraz ilerledik, böyle köpek sürüsü gördük böyle. üç dört tane falan köpek vardı.
Oğlum birbirine yapış.
İki köpek birbirine yapışık böyle. Şeye, dağa yıldırım çarpmış. Kayalar aşağı dökülmüş vesaire. Adamın evine girmiş. İşte bir abinin arabasına çarpmış.
Oğlum bizim de kapıya mapıya geldi hepsi. Ha.
Artvin diye geldik böyle öve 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 gezdik gezdik. Akşamdan sonra bir ters tepti Artvin'imizde. Neyse işte geziyoruz öyle yani. Biraz daha dinlendik. Çok güzel. Ama Artvin komple dağlıkmış yani. Bayağı dağlık yani. Absürt bir dağlık var. Arkadaşlar bunları taktık. Of.
Bir daha aşağıya bir bakar mısın? Şelale var.
Şu anda cam terastayız. Biraz ufak geldi ya. Ama düşmeyi hesaplarsam bayağı büyük.
Parçanı bulamazsın. Düşerken ölürsün yani. <laughs>
Düşerken ölürsün, kalp krizinden gidersin. Şimdi Yankı Tepesi'ne geldik. Yankı Tepesi'ne doğru çıkıyoruz. Tertemiz hava var. Ve serin. Harbiden yankı başladı bile. Türkiye Orman Gülleri Gen Bahçesi'ymiş burası.
Sandı biliyor musun?
Ama hava nasıl temiz biliyor musun?
Çok güzel değil mi?
Oğlum gülmeden başımıza gidiyor.
Dışarıda bir rüzgar esiyor var ya, efsane, beni itiyor. Buradan diyor beş altı kilometre gidin. beş altı kilometre sonra diyor bir otopark var diyor. Oraya park edin diyor. Orada, orada zaten diyor.
Ondan yürüyeceğiz sonra. Şuradan mı gidecekmişiz?
Aynen. Da Cehennem Deresi Kanyonu'na geldik. Acayip bir rüzgar var. <laughs> Mükemmel bir rüzgar var.
Oğlum bak öne doğru atıyorum kendimi ki düşmüyorum lan.
Kanyona parke döşemişler.
Burası ne?
Arkadaşlar parke buraya kadarmış. Kapısı var mı?
Ne böyle bir ürktünüz, ne oldu ya?
Abi biz uzaktan bakalım dedik, ne var ne yok.
Ya içine gireceksin.
İleride açıklıkta sadece kafanıza dikkat edin.
Aylar, aylar arasında karşılaşmıştık abilerle.
He, aynen.
Kafanıza dikkat edin. Ara ara taş düşüyor orada.
Taş düşüyor mu abi?
Tabi zaten Cehennem Deresi'nin olayı yok zaten. Yukarıdan taş düşmesi olayı. Görürsünüz içeride ne kadar taş düştüğünü.
İnşallah küçüktür.
Umarım kaya diplerinden ilerleyin oldukça. Rüzgar da var çünkü.
Kafama taş düştü. Kardeş, burası yok mu?
Yok. O kadar çok alışmış ki seyir terasının olmasına Artvin'de. Gittiğimiz her yerde bir seyir terası buluyoruz. Çok güzel.
Yukarıda da mağaralar var. Ama harika bir rüzgar var. İnternet hala çekmiyor. Ben bu taşı İstanbul'a götüreceğim.
Yukarıdan taş düştü. Şuralar ya.
Hey! Geliyorum!
Çantamına yardımcı oluyor çıkmama. <laughs> Yukarı.
Buradayım burada. Efendim? Yok yok, çıkmayacağım devamını.
Çıkmamız lazım.
Arkadaşlar biz buraya çıkmıyoruz. Çünkü biraz etrafı böyle kumlu. Biraz da böyle dikli, bir de sola eğimli olmuş. O yüzden çıkmayacağız. Zaten yorgunluk da var üzerimizde. Çıkarken daha kolay, inmesi daha zormuş. İyi ki oraya çıkmamışız.
Çık abi çık, ben ineceğim, çık abi.
Çünkü inerken güç alacağınız bir yer yok. Tutunacağınız. İçimiz dışımız toz oldu ya. Arkadaşlar kendisine tabure bulmuş ya. Ah ayağım. Kardeşim tabureyi nereden buldun?
Burada bu.
Ya toz olduk ya.
Taş düşmeden kafamıza inelim.
Tutsana. Manyak var orada. Cehennem Deresi kanyonu acayip tozlu. Böyle yürürken bile toz tutuyor. E buraya gelmenize gerek var mı diye sorarsanız, gelmenize de gerek yok. Çünkü biz sizin yerinizde zaten geldik. Nurullah ağaçta bile sallanmıyor. Arkadaşlar kanyondan çıktık. Nereye gidiyoruz belli değil. Karagöl'de kamp yapabiliriz.
Arkamda Çoruh Nehri var. Artvin boyunca geçtiğiniz yerlerde Çoruh Nehri'ni görebilirsiniz. Şimdi Şavşat'tayız. Karagöl'e doğru gidiyoruz. Orada kamp yapmaya karar verdik. Al bakalım, mısırlarımızı aldık en sonunda. Sonra Karagöl Ormanı'nın içine doğru ilerliyoruz. Sık sık ağaçlar var. Akşam çökmek üzere. Kamp alanımızı umarım tam karanlık olmadan yerini belirleyip kurarız. Arkadaşlar şimdi Karagöl'deyiz. Bir an önce çadırları kurmamız lazım. Bakın burada mükemmel bir doğal yaşam. İşte gerçek hayatta bunlar oluyor arkadaşlar. <laughs> Vallahi götürdü. Arkadaşlar lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.